Tüplü cevizfidanı satışlarımız başlamıştır. Merhaba değerli takipçilerimiz, sizler için bir video hazırladık ve bu videoda tüplü fidan sezonumuzun başladığını anlatmak istedim. Şimdi tüplü fidanla açık köklü fidan arasında ufak bir farklılığa değinip tüplü fidanların hangi amaçla, hangi sezonda nasıl dikileceği ile ilgili de bilgi vermek istedim. Arel Tarım olarak ortalama bir yılda tüplü fidan üretimimiz elli bini bulmakta ve bu tüplü fidan üretiminde özellikle biz her ne kadar fidan dikim sezonu olarak Kasım, Aralık gibi ayları önersek de tabii ki ülkemiz geniş bir coğrafyaya ve geniş bir iklim yelpazesine sahip. Yani bu da şu demek oluyor ki her yere her zaman açık köklü fidan dikilemiyor. Çünkü on birinci aylarda, on ikinci aylarda tarlaya girme imkanı olmayan insanlar da çok oluyor. İşte bu üreticilerimiz için tüplü fidanlar her zaman büyük bir avantajdır ve bunun için de tüplü fidanlarla kurulacak bahçeler önümüzdeki sezonda yeni yerlerini bekliyor. Bizler de bu noktada hem üretimimizle alakalı bilgi vermek hem de on birinci ayda ve on iki ayca, on ikinci ayda bir dikim yapılınca nasıl bir farklılık, tüplü fidanla dikilince nasıl bir farklılık oluyor onu söyleyelim. Arkadaşlar on birinci on ikinci ayda açık köklü fidan diktiğinizde şu an biz beşinci aydayız, Mayıs'ın ikisindeyiz. Bir altı aylık kökün toprakla uyuşma süreci içerisinde oluyor. Bu altı aylık süreç içerisinde bakın bu tüpün içinde geliştirdiği kökü şu yeşil aksamı sizin toprağınızda aslında atmış oluyor. Biz neden bu fidanları tüpe alıyoruz? Tüpün içerisinde yapsın, gittiğinizde diktiğinizde yine devam etsin. Bunu kendi toprağında yapması elbette büyük avantajdır. Bu şu anki yeşil aksamı geliştirmesi, sürgününü atması büyük avantaj sağlar kendi dikileceği yerde. Ama tekrardan söylüyorum, iklimsel sebeplerden dolayı, toprak hazırlama koşullarından dolayı dikemeyen kişinin de bir yıl sonraki sezonu beklemesi de mantıklı değil. Çünkü bu fidanların şu anda sizin toprağınızda dikildiğinde de Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül ayları gibi kendi toprağında yine bir kök geliştirme imkanı var. Önümüzdeki yazı kaçırmamak için, önümüzdeki yazda kendi toprağıyla yine bir uyum, bir adaptasyon sağlaması için tüplü fidanla olsa dahi dikin diyorum. Sadece maalesef ülkemizde tüplü fidanlarla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Çok kaliteli bir tüplü fidan üretimi olmuyor. Bundan dolayı da tüplü fidanlarla ilgili bir dikim yaparsanız gerçekten alacağınız fidana çok dikkat edin, çok özen gösterin. Ee, çok çok böyle aşı noktası yaralı fidanları, kurumuş fidanlar tüpe alınır. Bunlardan uzak durmaya dikkat edin. Gördüğünüz gibi tüplü fidan sezonu başladı. Biz seramızda fidanlarımızı biraz büyüttük. Daha Mayıs'ın ikisindeyiz ve e, genelde biz Haziran'da satışlara başlıyoruz tüplü fidanla ilgili. Beslememiz ve programımız iyi olduğu için gelişimler çok iyi. Hatta şurada fidanlarımızın her birinin tepesinde meyveleri dahi görünüyor. E, meyvelerini dahi oluşturmuşlar. Bunlar Chandler çeşidi. Tüplü fidanla ilgili bir çalışma yapacaksanız bize danışmadan lütfen hareket etmeyin. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışalım. Web sitemizde satışlarımız bulunmakta. w w w nokta areltarim nokta com web sitemizden bakabilirsiniz. Onun dışında bademle ilgili tüplü fidan çalışmalarımız da devam ediyor. Şu anda tüplemelerimiz devam etmekte. Üreticilerden ricam, tüplü fidan da güzeldir. Bahçesini yeni kuracak olan, toprağa yeni iş verecek olan, kendi imkanı daha yeni oluşan insanlar bu yazı kaçırmadan da bir dikim yaparsa çok iyi olur. Kendi toprağında hiç yoktan biraz kök atmış olur. Bundan dolayı da üreticilerimize yeni tüplü fidan sezonunda bol başarılar diliyorum. Bizler de firma olarak umarım elimizden geleni yaparız. İyi bir sezon geçirmeniz dileğiyle efendim. İyi günler.